Yo, ben. Tú, sen. Él, o. Ella, o. Nosotros, biz. Vosotros, siz. Usted, siz. Ellos, onlar. Familia, aile. Primo, erkek kuzen. Prima, kız kuzen. Sobrino, erkek yeğen. Sobrina, kız yeğen. Madre, anne. Mamá, anne. Papá, baba. Padre, baba. Hijo, oğul. Hija, kız evlat. Hermano, erkek kardeş. Hermana, kız kardeş. Tía, teyze. Tía, hala. Tía, yenge. Nieto, erkek torun. Nieta, kız torun. Abuelo, dede. Abuela, anneanne. Abuela, nine. Abuela, babaanne. Tío, amca. Tío, dayı. Tío, enişte. Amigo, arkadaş erkek. Amiga, arkadaş kız. Vecino, erkek komşu. Vecina, kız komşu. Señor, bay. Señora, bayan. Estudiante, öğrenci. Joven, genç. Bebé, bebek. Niño, erkek çocuk. Niña, kız çocuk. Chico, erkek çocuk. Chica, kız çocuk. Hombre, adam. Mujer, kadın. Adulto, yetişkin. Anciano, yaşlı. Uno, bir. Dos, iki. Tres, üç. Cuatro, dört. Cinco, beş. Seis, altı. Siete, yedi. Ocho, sekiz. Nueve, dokuz. Diez, on. Once, on bir. Doce, on iki. Trece, on üç. Catorce, on dört. Quince, on beş.
Dieciséis, on altı. Diecisiete, on yedi. Dieciocho, on sekiz. Diecinueve, on dokuz. Veinte, yirmi. Veintiuno, yirmi bir. Veintidós, yirmi iki. Veintitrés, yirmi üç. Veinticuatro, yirmi dört. Veinticinco, yirmi beş. Veintiséis, yirmi altı. Veintisiete, yirmi yedi. Veintiocho, yirmi sekiz. Veintinueve, yirmi dokuz. Treinta, otuz. Hola, merhaba. Adios, hoşça kal. Por favor, lütfen. Gracias, sağ olasın. De nada, bir şey değil. Como estás, nasılsın? Sí, evet. No, hayır. Libro, kitap. Turco, Türkçe. Turquía, Türkiye. Ruso, Rusça. Rusya, Rusya. España, İspanya. Español, İspanyolca. Inglés, İngilizce. Inglaterra, İngiltere. Alemán, Almanca. Árabe, Arapça. Alemania, Almanya. Francés, Fransızca. Francia, Fransa.